Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Son yayınladığımız videoda zaman analizleri yapmıştık ve zaman analizlerinde doların 27 Temmuz hareketine dikkat çekmiştik. Bir aydan fazla süredir hareketsiz ve yatay seyreden dolar 27 Temmuz'la birlikte 6.88 kritik direncinin üzerinde fiyatlanıyor. Eğer 6.88 üzerinde kalırsa da buranın üst sınırı 6.96-57 seviyesinde sarı bölgenin üst direncini test edecek ki zaten burayı test etti ve geri çekildi. Eğer 6.88 üzerinde kalamazsa yeniden bölgesine dönmüş olacak ama üzerindeki hareketler, yani 6.88 üzerindeki hareketler 6.96'yı aşıp 7 ve 7 üzeri fiyatlamalara hafta boyunca dikkat edeceğiz. 7, 7 üzeri 7, 7.09 karar bölgesi. Eğer oraya gelirse oranın üzerindeki hareketler tekrar 7'li bantların 7'nin üzerindeki bölgenin etkin olacağını gösterir. Fakat 6.88 üzerinde kapanış göremezsek bu fitil olarak kalır daha önce yaptığı gibi ve 6.81 55 6.88 bölgesi yeniden hakim olur diyebiliriz. Aşağı düşüşler için 6.75-47'nin kırılması gerekiyor. Öncelikle 6.81-55'in altında bir kapanış ve 6.75-47'nin kırılması gerekiyor. Yukarısı için 6.88 yeterliydi. Takip edeceğiz. 6.88 üzerindeki kapanışlar fiyatı yukarı taşıyacak güce sahip diyebiliriz. Ons altın ise 1930-1950 arası karar bölgesi diye işaretlemiştik. 1851'i aştıktan sonra bu bölgede konaklayacağını ve bir karar sürecine gireceğini belirtmiştik. Şu an o karar sürecini yaşıyor. 1930 üzerindeki hareket 1950 direncini tekrar yoklayacak. 1950'nin üzerinde kalırsa 2046'ya kadarlık bölge aktif olacak demiştik. Şimdi 1900 bu döngüyle birlikte 1930'un altındaki fiyatlamalar da yeniden 1901 desteğini öne çıkarır. 1901 kırılırsa eğer 1851'e kadarlık bölge yeniden aktif olur. Ve bu 1851 düzeltmesi de belki ilerleyen zamanda bir sonraki hareketin düzeltmesi olarak kayda geçer. Eğer 1851 de kırılacak olursa da aşağıdaki bölgeler yeniden konuşulur. Onu o zaman analiz ederiz. Şu an için 1930-1950 bölgesindeyiz ve 1950 aşılmadıkça 1930 baskı yiyecek. 1930'un altındaki harekette 1901'e gönderecek diyebiliriz. Yükseliş için özetle 1950'nin üzerinde kapanış, günlük kapanış görmemiz gerekiyor. O zaman 2046 ana hedefi olacak diyebilirim.
Gram altın buraya kadar onsun gücüyle gelmişti. 420 üzerinde hareketleri vardı. Doların da işin içine karışmasıyla sonuçta ons ve dolar birlikte etkiliyorlar. 433'e kadar geldi. 437 direnci var. Şimdi burada bir yorum yaptım tweet tarafında. Ons altınla doların, ons gümüşle doların bir organik bağı yok. Bunların birbirini etkilemesi için bir organik bağları yok. Fakat ikisinin ortak etkiledikleri gramlar var ve gramların da kendi grafikleri var. Dolayısıyla bu zamana kadarki gözlemlerim sonucu gram altın ve gram gümüşün balansta gitmesi, yani rekor yükselişler yaşamaması, dolar yükselirken onsun geri çekilmesi, ons yükselirken doların katkı sağlamaması şeklinde biraz daha pasif bir yükselişi sergilemelerine yol açtı. Yine öyle olursa eğer dolar 7 ve üzeri fiyatlanıyorsa gram altının rekor üstüne rekor seviyelere gitmemesi ancak ons altının düzeltmeye girmesiyle olur. Ben bu bakımdan onslara dikkat çekmiştim. Onslar düşecek anlamında değil, böyle değerlendirilmesi benim gözlemlerim sonucudur. Gerçekleşmeyebilir, yatırımlarınızı da etkilemesin. Fakat böyle bir gözlem geçmiş zamanlarda yaptım ve bunu zaman zaman da sizlerle paylaştım. Gram altın onsun ve doların sürekli çalkantılı olmasına rağmen sürekli yükseldi. Bakın sürekli bir yükseliş söz konusu. Oysa hem ons altın tarafında hem dolar tarafında birçok derin düşüşler yaşadık. Buna rağmen birisi düşerken diğeri yükseldi, diğeri yükselirken öteki düştü ve gram altın sürekli desteklendi ama makul bir destekle yükseldi. Rekor üstüne rekorlar kırarak yükselmedi. Bunu belirtmek istedim. O yüzden eğer dolar 7 ve üzeri fiyatlanacaksa ons bir müddet düzeltme yapabilir diye kendi tespitimdir. Ben böyle dikkate alacağım. Sizlerle de paylaşmak istedim. Ons gümüş de keza yine aynı şekilde 24.54 direnci var. 23.095 kritik destek. Eğer 23.095'in altında kapanış görürsek yeniden bölgesine çekilecek ve 20'ye kadarlık bir düzeltme etkin olabilecek. Bu olmayacaksa 24.54 aşılacak ve 26'ya doğru yolculuk başlayacak diyebiliriz. Yine aynı şekilde gram gümüş de 5.18'i aşmıştı. 5.36'yı da aştı. Tabii ki burada ons gümüş sabit kalmasına rağmen bugün için doların etkisi fazla oldu ve açılı dirence kadar getirdi 5.36'nın üzerindeki. 5.53, 5.70 ve 5.87 sıradaki dirençler. Eğer Onslar geri çekilmeden dolar da 7 ve üzeri hareketler sergilerse gramlarda rekor üstüne rekor kırılır. Ama geçmiş deneyimlerden yola çıkarak biraz daha stabil bir yükseliş gözlemlediğim için eğer dolarlar yükselecekse onslarda bir düzeltme, eğer onslar düzeltme yapmayacaksa da dolarda bu gidişin çok devam etmeyeceği yönünde kendi görüşümdür. Yatırımlarınıza etki etmesin. Böyle bir gözlemi paylaşmak istedim. Bitcoin'de de bu dönem bugün için hareketlenme belirtmiştik. Hatta 23'ünde başlamıştı. 23 Temmuz döngüsüyle birlikte başlayacağını belirtmiştik ve tam o tarihten itibaren de yükselişini devam ettiriyor. 10.334-10.400 seviyeleri kritikti. Onun üzerinde fiyatlanıyor. Şu anda düşen trend çizgisini de test ediyor. Eğer yükseleni aştı zaten. Eğer burası da şey yaparsa, aşılırsa fiyat 10.949'un üzerinde 11.000 ve 12.000'lere doğru yola çıkacak anlamı taşır. Fakat Bitcoin'in de zaman analizinde tam karar bölgesindeyiz. Eğer bu kararı yükseliş olarak verecekse 10.427'nin üzerinde kalmalı ve 10.427'nin üzerindeki hareketlerde ilk etapta 12.000'e kadar çekmeli. 12.000'den sonra da 14.000 seviyeleri geliyor. Fakat bu geri çekilir de döngünün etkisiyle geri çekilir de 10.427'nin altında bir açılış yaparsa da buradaki gibi 10.427'nin sürekli aşağı gönderdiği bir baskı unsuru olduğu bir direnç. Şu arayı yaşıyoruz aslında. Bakın buradan aldığı yükselişi getirdi. Şu anda tam aynı seviyede ve bu aynı seviyeden bir sonraki günlerde tekrar geri düştüğünü görüyoruz ve 10.427'nin altında kaldıktan sonra da bir daha aşamayınca sert düşüşler ve aylar süren bir düşüş sürecini gözlemliyoruz. O bakımdan bugün ve yarınki kapanışlar önemli. Bu haftaya kadar, bu hafta sonuna kadar fiyatın 10.427'nin üzerinde kalması kritik. Özellikle yarın 10.427'nin üzerinde günlük açılış görürsek 10.796, 10.818 direncini takip edeceğiz. Onun üzeri artık fiyatın döngüyü yukarıya doğru tercih ettiğini gösterecek diyebilirim. Bu da 3 ila 5 Ağustos'a kadarlık bir sürede bu tepki devam edebilir. Artık hangi yönü seçecekse, şu anda hala yükseliş yönünü tercih etti diyemeyiz. Çünkü 10.427'nin üzerinde bir gün kapanışı gerekiyor. 22 Ekim'e kadarlık bir süreç buradaki hakimiyet, bu yarından itibaren oluşacak yön 22 Ekim'e kadar sürecek ve ondan sonraki de 17 Aralık demiştik. Zaten o da mevsimsel döngüye geliyordu. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar diliyorum.